Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bugün Mini Soccer Star'a başlıyoruz arkadaşlar. Ee, oyun gerçekten güzel bir oyun. Ben oynuyorum ne zamandır. Dedim bir video videosuna da başlayayım. <clears throat> Videosuna da başlayayım dedim. Ve hemen başladık. Öncelikle bu antrenmanlar falan bildiğiniz üzere. Oyunu bilir, bilir, bilirsiniz yani, çoğu kişi bilir. Oyun gerçekten sevilen bir oyun arkadaşlar. Ben de sevdim gerçekten oyunu. Oyun çok güzel oyun. Böyle arkadaşlar devam edeceğiz. Bu oyunda e, bir tane en sonki şey var. Bir şey diyor orada. Ona bakacağız arkadaşlar. on sene falan emekli olana kadar gideceğim arkadaşlar. Hangi takımla başlayalım? Keçiören altmış yedi yüz, yetmiş beş yüz on iki, yetmiş dört yüz on bir. Gençler Birliği'nde başlayalım arkadaşlar takımımıza. Adam Mert. Evet. Gençler Birliği'ne başlıyoruz. on beş numaralı formayla. Hep on beş numara mı olacağım ben? Ve evet. Hemen başlıyoruz. Hemen Mert'e top geldi şimdi Mert. Kaleye doğru bir vuruş. Direkten döndü. Neyse bedava. Arkadaşlar bu arada çoğunlukla bedavaları kullanmamaya çalışacağım. Vurduk ve gol. İşte bu kadar. Ve golazo. Golümüzü attık. Şimdi hemen şöyle bir orta Mert'ten. Mert iyi bir orta kesti. Şöyle bir vuruş ve asist. Asistini de yazdırdı Mert. İyi oldu o da. Şöyle bir pas. Çok güzel. Bir vuruş ve gol. Arkadaşlar bu arada bu oyunun çok kolay olmasına bakmayın. İlklerde böyle. Sonradan şey oluyor yani, oyun zorlaşabiliyor. Evet, şöyle pası verdik. Vur bakayım aslanım benim. Ve ilk maçımızı iyi bir şekilde bitirdik. iki gol iki asiste bitirdi Mert.
Ha, antrenmanlar mı? Arkadaşlar ben pek antrenman yapmıyorum ya. Yapmayacağım yani. Arada sırada yaparım antrenman. Ha, girdi. Arkadaşlar bu arada anneler günü bugün. Bildiğiniz üzere. Hepinizin anneler günü, yani annenizin anneler günü kutlu olsun. Belki anneler falan da görür bu videoyu. Hepinizin anneler günü kutlu olsun annenizin. Arkadaşlar şu gösterdiği çizgi de gidecek daha sonra. Vay, şık bir hareket. Ve bu. Öyle yaptı. Aha, penaltı. Penaltıyı bize kullandırıyorlar. Şöyle tam köşeye doğru. Tam köşeye doğru. Mert kariyerine iyi başladı. Haydi bakalım. Aa, free kick. Ha, öğretiyor mu? Şöyle. Girecek böyle vurunca. Vay. E, Bandırma Spor'la yapıyoruz. Şöyle bir de kafa vuruşu ve gol. Golümüzü attık. Asistimizi de yazdırdık. Mert. Pasını verdi şimdi arkadaşına. O da boşta bir arkadaşını gördü. O da verdi pasını. on dört numara. Bir aşırtma deneyeceğim. Niye böyle bir şey deneyeceğim bilmiyorum. Ve gol. Aşırtma. Aşırtma her zaman işe yarar. Şimdi sen mi bana aşırtma öğretiyorsun? Ben daha şimdi yaptım zaten aşırtma. E bu. Mert atıyor yine. Mert acaba ilerleyen zamanlarda hangi takıma gidebilecek? Şimdi Mert şöyle bir pasını verdi. Şimdi şuradan şöyle bir koysak topu ve gol.
Ve go go go. Asist yazdırdık büyük ihtimalle yine. Şimdi şöyle bir orta. Hayır ya, kötü gitti. Hayır, bedava kullanmak istemiyorum. İstemeyeceğim. İstemiyorum. Evet arkadaşlar, yani ne zamandır bu arada yeni video geldi. Kanala bakarsınız, Nulls Brawl'lara başladık. Bir de bir oyuna daha başlayacağız arkadaşlar. Öyle videolar akmaya devam edecek. Belki bir günde iki video falan da gelebilir. Bilmiyorum. Size bağlı o. Sizin izlenmenize, beğenmenize bağlı. İki video gelip gelmemesi veya günde bir video falan. Ne oldu be? Top niye öyle gitti? Kötü mü vurdum? Neyse, yendik en azından. İki asist yapmışız. Denizlispor karşısında bir voley geliyor. Voley ve gol. Ve gol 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 gol. Tamam, biliyorum. Bu arada arkadaşlar böyle kaleci şeyler de gelebiliyor. Bir anda. Ama buradan aşırtma atmamız yok mu? Yok mu buradan bir aşırtma? Ve şahane bir aşırtma gol. Fevkalade fev. İlk bölüme çok iyi başladık arkadaşlar. Şimdi şöyle pası verdik. Pas. Geçti. Geçecek mi? Geçemedi. Önde adam var, vuramam. Mert'e doğru oynadık. Mert. Buradan atar mı be? Kim demiş atamaz diye. Hadi bakayım. <laughs> Buradan atabilir miyim onu? Ha, şöyle bak. Şöyle bir vursak. Hadi be. Kötü gitti. Bir daha bir daha. Öyle vuracağını şöyle direkt kaleye vursan aslanım. Vur aslanım. Heh. Oy.
Mert. Mert'e doğru bir tekrar bir pas. Mert gidiyor. Mert. Yine bir aşırtma gol gel gol mü geliyor Mert'ten? Ve gol. Hat-trick. İlk hat-trick'ini yapıyor Mert. Şöyle bir orta. İyi bir orta ve... Ya Mert'e geliyordu. Bıraksana ya. Neyse. Ve gol. Böyle geçelim ve hat-trick'imizi yaptık. yedinci haftadayız. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık şu öndeki hani noktalar, çizgiler geliyordu ya, onlar gitti artık. Mert'e doğru güzel bir orta. Mert kaleye vurdu ve gol. Güzel bir gol Mert'ten, kafa golü. Mert'e doğru oynadık yerden. Mert aldı, çekti, gidiyor. Arkadaşını oynamak istedi. Arkadaşına verdi. Asist bir geliyor. Asist bir geliyor. Asist, asist. Ama penaltı. Foul lan. Hadi tut lan. Haydi bakayım. Ve gol. <laughs> Mert iki gol, bir asist ve bu maçtan da ayrılıyor. Bir vuruş. Oy! Çok iyi bir gol. Çok fevkalade bir gol. Ve tutuyoruz. Penaltısını, penaltılarını da tuttuk. Onlar da galibiyet olarak sayıyor arkadaşlar. Ay çok bastım, çok bastım sanki. Eh. Aferin lan. Aferin oyuncu. Şuradan vurduk. Aa, gerizekalı kaleci. Salak kale. Kaleci o kadar salak ki. Enerjim bitti ha. Bedavaya sekiz tane. O mis gibi. Şuradan şöyle vursak abi. Bak, niye o kadar döndü? Bir dakika, bir daha. Şöyle vuracağım. Bu sefer kale çok bir şey gitti ya.
Mert. Şimdi Mert. Mert'e doğru bir pas. Mert. Mert. Mert çekti. Arkadaşına verdi yerden. Şimdi vuruyoruz. Vuracak. Asist mi geliyor Mert'ten? Asist mi geliyor ve kaleci tuttu. Bir kere daha kullanmak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa maçı kazanamazdım. Mert. Mert aradan iyi bir sıyrıldı. Arkadaşı var yanında hemen. Arkadaşına doğru şahane bir pas. Nasıl tuttu? Hayır, nasıl tuttu? Bir dakika, nasıl tuttu onu ya? Abi bak. Ya biz ya bir git abi ya. Verdik Mert'e. Mert. Verdik. Şimdi şuradan lan Allahu Ekber ve gol. Arkadaşlar bu arada bir, bir kere kullanmamdı. Daha kullanmayacağım. Bedava. Önemli olan yerlerde kullanırım belki. Geçtin. Buradan bak. Allah be. Yok, istemiyorum. Bir kere de beraberlik olsun değil mi? Bak biraz da tamamladı. Ümraniye Spor yapıyoruz şimdi. Mert. Şuradan topa <gasps> çok bastım sanki. Ah, ah. Çok üzücü. Kullanacağım. Çok üzücü. O, ona, o şutun direkt olması o kadar üzücü ki. Ve gol. Çok iyi bir gol. Klas bir gol Mert'ten. Ama free kick. Yandan atarım ki ben. Buradan atarım. Ve gol. Başlık çıktı, şahane goller. Bir pas. Mert. Mert. Tekrar verdi pasını. Şöyle bir pas daha. Hadi tut onu ya. Tut onu ya. Abi nasıl tutamıyorsun onu ya? O pası ya. Ben ne yapıyorsun? Niye öyle attı o? Neyse, Allah'tan kazandık. İki golle bitirdi Mert yine bu maçını.
Başlama vuruşu diyorum İstanbulspor'a karşı. Bakalım neler yapacağız. Çek topu. Böyle yerden gönderdik. Ya bu nasıl direğe çarpıyor? Gözünü seveyim ya. Yemin ediyorum direğe nasıl çarpıyor ya? Oy. Bana ne lan paradan? Ay ve gol. Mert'ten şahane bir gökkuşağı çalımı. Bak bak bak. Üf. Ben yapmıyorum bu arada arkadaşlar çalımları. Kendileri yapıyor da. Yanlış, ben o tarafa at atlattım onu. Ay yanlışlıkla kullandım. Ben o tarafa atlattım ama onu. Heh. Ben bu tarafa atlatmıştım normalde. Bu tarafa atladı o. Neyse. Şimdi bir pas. Mert. Mert'e tekrardan oynadık. Mert çekti. Arkadaşına verdi pasını. Ve orada bu golü atsın artık. Ve gol. <laughs> Şöyle hemen atıyoruz. İnşallah girer. Haydi abi ve gol. Penaltıdan Mert affetmiyor. Şöyle bir pas. Çok iyi bir yere doğru. Mert'ten o nasıl bir pas? Ve gol. Gol gol gol. Mert'ten şahane bir pas. Bak bak bak. Boom. Çok iyi bir yere pas. Çek. on sekiz numara. Bir gökkuşağı. Bir çalım daha. Arkadaşına verdi. Şimdi Mert'e doğru bir pas. Tam kaydılarda tuttuk. Şurada bir adam gördüm. Bak şurada bir adam var. Of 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 of. O nasıl bir vuruş? İnşallah girer. Boom. Gol. Çok klas bir gol. Bak bak bak. Burada bir çalım. Şurada kayamadı. Verdik. Burada kaydı. Ama topu yine de attık oraya. Bir pas ve gol. İpe dizdik takım orada. İpe ipe.
Allah, yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla. Yok, kullanmak istemiyorum. Sesim niye böyle oldu benim? Neyse. Ee, arkadaşlar bir seriye daha baş başladım. Nulls Brawler, Mister Manager bir de Car Parking serisine başladım arkadaşlar. Ee, Car Parking'i daha atmadım. O da gelir büyük ihtimalle. Bu seri de size ne zaman gelir? Salı falan gelir. Gelirse o da salı falan gelir arkadaşlar. Gelir zaten. Salı, salı gelir arkadaşlar bu seri zaten size. Neyse hemen e, oyuna tekrardan bir odaklanalım. Şöyle bir pas. Oy. Hadi, hadi tut lan bunu kale. Hadi tut bunu kale. Beraberlik. Sıkıntı yok. Ne, nereye gidiyorsun ya? Harbi sinirlendim bak. Nereye gidiyorsun? Bak şu oyuncu nereye gidiyorsun abi? Al şu pası. Heh, aferin. Adam ol böyle. Mert. Bir vuruş ve gol. Mert atıyor. Gel bakalım lan. Boom ve kurtarış. Bak bak bak. Vay. Şöyle bir pas. Çektik. Şöyle bir pas daha. Şöyle. Çok şık bir pas. Bir vuruş ve gol. Çok iyi bir gol. Çok iyi bir gol. Bu maçtan da galibiyetle ayrılıyoruz. Seviye atlamışım. Ee, bakın arkadaşlar ben size şunu dedim. Hani burada emekli olunca ne olacak acaba? Onu çok merak ediyorum. O yüzden arkadaşlar hemen gol krallığına bakalım. Gol kralı bizde. Altımızda hemen Geraldo var Ankara Gücü'nden. Asist kralı krallığında ikinciyiz. Şöyle bir pas. Ve gol. Arkadaşlar böyle dokunmadan da kafa golleri oluyor, olabiliyor. Top çok iyi gidiyor ya. Haydi.
Frikikten avlarım seni kaleci. Evet, çok güzel bir gol. Bak sert vurdum. Kalecinin olduğu tarafa ama girdi. Oy. Çok iyi bir yere. İyi bir indiriş. Şöyle bir pas. Koş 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 koş. Oy. Ronaldo musun be? Hem de yedi numara bak bak. Bir de yedi numara. Vuracağım lan ben buradan. Hayt ve gol. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler. Icardi'nin sevincini yaptı arkadaşlar. O yüzden sevindim. Ve bu da son maç olsun arkadaşlar. Enerji de bitiyor zaten. Son maç olsun. Hop. Hadi be. Hadi lan Mert. Haydi Mert. Haydi. Alırsın onu. Ama ama ben zıpladım oraya. Vallahi zıpladım. Vallahi zıpladım ama zıplamadı ya. Şöyle bir pas daha verdik. Gelişine vuracağım mı? Vur bakalım nasıl vuruyorsun sen? Aslanım benim. Yap baba Mert. Yap baba abi. Ve gol. Tüh. Ve bu maçı da e, yendik. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.